Allah Allah nidalarıyla koştular, aşılamaz denilen surları işte böyle yıktılar. Çağ kapatıp yeni çağ açtılar. Ecdat İstanbul'u 29 Mayıs'ta işte böyle fethetti.
Sancak dikiliyor. Evet, Osmanlı askerleri İstanbul'da.
Büyük Fethin 558. yılı kutlamalarında İstanbullu çoluk çocuk, yaşlı genç oradaydı.
Aa, çok güzel, tüylerimiz diken diken oldu. Heyecanlandık.
Muhteşem fetih töreni bu görüntülerle başladı. Fetih her yıl olduğu gibi yeniden canlandırıldı. Bir yandan koçbaşıyla kapılar yıkıldı, diğer yandan toplarla surlar dövüldü.
Gördüğünüz gibi top atışları bir anda askerler, Yeniçeri askerleri gidiyor.
Osmanlı askeri Mehter Marşı eşliğinde Allah Allah nidalarıyla hücum etti. Ulubatlı Hasan Türk sancağını surlara dikti.
Osmanlı askerleri İstanbul'da.
Heyecanlandım, gözlerim yaşardı.
Kapıda peygamberin müjdelediği büyük kumandan Fatih Sultan Mehmet Han atıyla göründü.
Fatih Sultan Mehmet Han 558 yıl önce işte bu şekilde fethetti İstanbul'u ve hocası Akşemseddin'le birlikte Yeniçerilerle İstanbul'a giriş yapıyor.
En güzel yeri kapıyı kırdıkları an, atları gördüğüm an en güzel an.
İstanbul'un fethi vatandaşlar tarafından gururla izlendi. Duygulananlar, gözyaşlarını tutamayanlar oldu.
Duygulandınız.
Evet, manevi olarak beni çok duygulandırdı.
Fetih muhteşem bir şey. Gerçek anlamda yaşadık şu anda.
Aslında fetih törenleri sabah erken saatlerde başladı. Vali, belediye başkanı ve diğer protokol üyeleri Fatih Sultan Mehmet'in türbesini ziyaret etti.
Rahmetle anıyoruz. Bütün İstanbul'un fethinde bulunan şehitlerimizi, gazilerimizi.
Türbeye çiçekler bırakıldı. Fetih suresi okundu, dualar edildi.
Karadan gemileri yürüterek o mübarek müjdeye mazhar olmuş askeriyle birlikte bu beldeleri fetheden Fatih Sultan Hazretlerini Ya Rabbi.
Heyet daha sonra Fatih anıtına çelenk koydu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından fethin canlandırılacağı Belgrad Kapı'ya geçildi. Tören coşkulu gösterilere sahne oldu. Şiirler okundu.
Gönül fethin başlasın, Fatih'im İstanbul'u fethettiği yaşasın.
Askeri bando ve mehteran geçişi büyük ilgi gördü. Tören öğrencilerin halk oyunu gösterileriyle renklendi. İstanbul'un fethinin 558. yıl dönümü asker ve öğrencilerin kortej geçişiyle son buldu. Ancak kutlamalar bununla sınırlı değil. Gece 21'de Haliç'e kurulacak platformda su ve ses gösterisiyle fetih anlatılacak.